Fiyatı 10 liranın altında kalan ilaçlarla ilgili eczanelerin yaşadığı stok zararlarının karşılanması konusunda Fiyat Değerlendirme Komisyonu'ndan olumlu bir haber geldi. Sağlık Hizmetleri Fiyat Değerlendirme Komisyonu'yla Türk Eczacıları Birliği arasında yapılan görüşme sonrasında kamu kurum iskontosu barem artış sınırlarının %2,07 oranında artırılacağı bilgisi alındı. Daha önce 1,95 TL olan Euro kuru 2 TL'ye çıkarılmıştı. Yaşanılan bu kur değişikliği nedeniyle bazı ilaçların kamu kurum iskonto oranlarının artması ve kamu fiyatlarının düşmesinin sonucu eczane stok zararları meydana geliyordu. Yapılan görüşmeler sonrasında bunun için sağlık uygulama tebliğinde bir değişiklik yapılması beklendiği açıklandı.